Gençlerin gerçekten ülkeye dair söyleyecek sözleri var, ama aynı zamanda yapma becerileri ve sabırları da varı da e, kabul etmek ettirmekle ilgili bir şey bana kalırsa. O yüzden bir nasıl ki bir genç genel başkan yardımcılığı yapabiliyorsa, parti meclis üyeliği yapabiliyorsa, ilçe başkanlığı da yapar, il başkanlığı da yapar. E, ha, yani partiye dair bütün önemli görevleri yapabilir ve iktidara gelindiğinde bakanlık da yapar veya işte çok önemli görevlerde de yer alır iktidarda diye e, düşünmek, düşündürebilmekle ilgili bir şey bana kalırsa. O yüzden bu genel bir anlayış değişimiyle ilgili. Son yıllarda ben bizim partimiz açısından çok e, olumlu buluyorum. Çünkü %10 olan kotayı 2012'de biz kabul ettiğimizden beri önce gençler yönetimlerde görev almaya başladı. O tecrübe sonucunda artık daha da fazlasını yapabileceklerini kanıtladılar, kanıtladık. Ve ondan sonra... E, giderek daha fazla oranda gencimiz oldu ve e, en son tüzük değişikliğinde de %10 oranını %20'ye çıkardık. E, bu bana kalırsa çok önemli ve bu da devam da edeceğini düşünüyorum. Yani artık e, dediğim gibi bir yönetebilme kabiliyetimizin olduğunu, uzmanlığımızın olabileceğini bazı konularda ve uzmanlığın yaşla gelmediğini ve özellikle ülkenin çoğunluğu gençlerden oluştuğu için gençlerin sorunlarını hatta Şöyle söyleyeyim, ülkenin sorunlarını daha ayrıntısıyla, daha yaşanan ve e, daha, e, yani yaşanan sorunlar bakımından daha güvencesiz insanlar açısından anlayabiliyoruz. Bunu kanıtlayabilmiş olduk ve e, bunun devamı da e, gelecektir. Yani bu e, daha da fazla olacak, bu sadece CHP'de olmayacak, bu bütün partilerde e, istesinler veya istemesinler kabul etsinler veya yerlerini bırakmak istemesinler ama daha fazla gençleşme olacaktır yönetimlerin her kademesinde diye düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda bu anlayış değişikliğiyle de ilgili bir şey.